Gülseren ismim. İzmir'de yaşıyorum. İki yıl önce yakın gözlük kullanmaya başladım. Yalnız işim gereği günümün on saati bilgisayar başında geçiyor. Ancak bu gözlük kullanımına başladıktan sonra öncelikle bilgisayar kullanımında, yani tak çıkar, bir toplantıya girdiğimde evet gözlüğü çıkar, konuş, anlat. Sonra gözlüğü tak, bilgisayara bak. Bu çok sıkıntılı olan bir süreçti benim için. Daha sonra bir doktor tanıdığım Hülya Hanım önerdi. Hülya Hanım'a geldim. Bu ameliyatı olmaya karar verdim. İlk uygun olan güne de ameliyat randevumu planladık. Ameliyatı oldum. Evet, ameliyata girerken biraz tedirgin miydim? İster istemez bir endişe yaratıyor insanda. Ancak girdiğimde Hülya Hanım'ın yine o sımsıcak sesi, orada bulunan diğer hemşirelerin, tüm ekibin o sıcaklığıyla işte operasyon bittiğinde gayet mutlu bir şekilde oradan ayrıldım. Sonrasında herhangi bir ağrı ben yaşamadım. Aynı zamanda işte göz kuruluğu gibi ya da sızlama gibi bir durum da benim için söz konusu olmadı. Bu şekilde iyi ki Hülya Hanım'a ulaşmışım ve iyi ki bu ameliyatı olmuşum. Şu an rahatlıkla bilgisayarımda çalışırken de, kitaplarımı okurken de rahatlıkla bu süreci yönetebiliyorum ve bundan çok mutluyum. Kesinlikle tavsiye ederim.